Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. ForexTR Bir Trader takipçilerine özel yeni bir kampanya yaptı. üç yüz dolar ve üstü fonlama yapan üç kişiye Bitcoin üretimi için GeForce R T X üç bin doksan ekran kartı hediye ediyor. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacaktır. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar yeni güne sekiz kırk üç liradan başladı. Şu ana kadar zaman zaman dalgalanmalar yaşansa da e, bu hafta nispeten arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi e, yatay bir seyir izledi. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın çekirdek enflasyon odağı söylemi ve global büyüme endişelerinin e, Türk lirası cinsinden varlıklar üzerinde e, baskı yaratması bekleniyor arkadaşlar. Ee, onun dışında A B D'de TÜFE verisi sonrası dolar dünya genelinde e, değer kaybetmeye devam ederken yükselişine ara veren dolar T L paritesi için önümüzdeki hafta oldukça kritik bir viraja e, geçilecek. Ee, öncelikle yirmi bir yirmi iki Eylül'de toplanacak Fed'in faiz kararı ve hemen ardından e, yirmi üç Eylül'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı arkadaşlar yakından takip edilecek. E, bu sabah itibariyle dolar endeksi doksan iki bin yedi yüz seviyelerinde e, bir çıkış yakaladı. E, on yıllık A B D tahvil getirisi e, bir virgül yirmi dokuz otuz seviyelerinde seyrediyor. E, onun dışında Türkiye beş yıllık C D S primde arkadaşlar üç yüz yetmiş dört baz puana çıkmış durumda. Çok yüksek seviyeler bunlar. E, on yıllık tahvil faizi ise yüzde on yedi virgül on altı olmuş durumda. E, bilindiği gibi son zamanlarda e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafında e, toplam rezervler, swap anlaşmaları ve I M F'den gelen e, özel çekim hakkı ile e, yükselmiş durumda rezervler ve yüz on dokuz milyar doları e, aşmış bulunuyor şu an. E, yaşanacak gelişmeler çerçevesinde her ne kadar rezervler artmış durumda olsa da arkadaşlar e, yukarı yönlü doların e, hareketine devam etmesi bekleniyor. E, kurda yukarı yönlü hareketlerde güçlü bir direnç konumunda bulunan ve bugün itibariyle sekiz elli civarına e, bu şekilde e, sekiz elli civarında yüz günlük hareketli ortalamayı yakından izlemeye devam ediyoruz ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, onun dışında dolar kurunun sekiz elli desteğine e, seviyesine denk gelen yüz günlük hareketli ortalamasını e, bu şekilde aşması ve bu seviye üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda e, Türk lirası üzerindeki e, baskının artması ve kurdaki e, yükselişin hız kazanması söz konusu e, olacaktır arkadaşlar. Haftanın dördüncü işlem gününde piyasalar e, Türkiye saatiyle on beş otuzda A B D tarafında gelecek olan ekonomik verileri takip edecek. E, burada işsizlik haklarından yararlanma, yararlanma başvuruları ve e, perakende satışlar verisi gelecek. E, dolar endeksinde hareketliliğin artmasına e, neden olacaktır bu veriler arkadaşlar. E, grafik üzerinde teknik açıdan incelemek gerekirse e, yüz günlük hareketli ortalamanın hemen altında bulunuyor zaten.
E, şu an için alım pozisyonlarından daha çok e, satış yani e, short pozisyonları ön planda arkadaşlar. E, Merkez Bankası'nın kritik kararı öncesi e, bu şekilde yatay gidişatına devam edecektir. E, karar sonrasında arkadaşlar E, piyasanın eğer istediği mesajları veremezse Merkez Bankası Başkanı, o yüzden e, yukarıya doğru sekiz elli üzerine kırıp e, sekiz seksen sekiz yetmiş dokuz seviyesine doğru e, yön alacaktır. Yukarıya doğru hızlanmalar neden olacaktır arkadaşlar. Şu an nakitte bekleyen, özellikle dolar T L tarafından nakitte bekleyen arkadaşlar e, sekiz elli e, seviyesini yukarıya kırmadığı sürece alımlar için e, henüz erken olduğunu söylemekte fayda var. E, biraz daha riski seven yatırımcı aşağıda short pozisyonlarını değerlendirebilir. E, dediğim gibi kurdaki yükselişler kaldığı yerden devam edecek. Zaten maksimum sekiz yirmi beş, sekiz yirmi altı seviyesine kadar düştü, geriledi. Buradan almış olduğu destekle tekrar sekiz elli seviyesine kadar tırmandı zaten ekranda da gördüğünüz gibi. E, yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Merkez Bankası e, her ne hamle yaparsa yapsın kurdaki yükselişin önünü e, alamayacağı zaten piyasalar tarafından da biliniyor. Şu an e, turizm gelirleri olsun, işte e, A B D tarafından gelen e, para olsun arkadaşlar. E, swap'tır, işte bu I M F'nin verdiği haklar. E, rezervler şu an e, aşmış olsa da dediğim gibi e, kurdaki yükseliş devam edecek arkadaşlar bir şekilde. Biraz da altın tarafına bakalım. Şimdi e, altın tarafında da arkadaşlar e, tepki e, yükselişi aç, e, açıkçası söylemek gerekirse e, zayıfladı ekranda gördüğünüz gibi. E, bin sekiz yüz otuz dört dolar görmesine rağmen arkadaşlar e, tekrar bin sekiz yüz doların altına geri çekilmiş durumda. E, varlık alım programının beklenenden daha erken başlayabileceği endişesi ve doların global bazda güç kazanmasıyla birlikte ons altın bin yedi yüz seksen iki dolar seviyelerine kadar e, gerilemiş durumda. Ee, onun dışında bu sabah dolar endeksi doksan iki bin yedi yüz seviyesinde, A B D on yıllıkları da bir virgül yirmi dokuz e, seviyesinde yakınlarında fiyatlıyor. E, güçlü dolar ons altın üzerinde e, baskıyı arttırırken tahvil faizlerindeki bu e, gevşek seyir aslında bir yandan da güç veriyor ons altına. E, Birleşmiş Milletler e, yayınladıkları raporda küresel ekonominin son elli yıldaki en hızlı toparlanmayı yaşamasını beklediklerini belirtti. E, dünyada enflasyon son on yılın en yakın seviyelerinde seyrediyor şu an ve bu durumda varlık alım azaltımlarının yakında başlayabileceğine dair beklentileri de e, güçlendiriyor arkadaşlar. E, ons altın bin sekiz yüz seviyesi üzerinde kalıcı olmayarak geri çekildi. E, bin sekiz yüz altında alım yönü pozisyonlarının e, uygun olmadığı bir ortam bulunuyor şu an. E, bununla beraber bin yedi yüz seksen e, desteğine yaklaşan değerli metalde de e, bu seviyeden arkadaşlar tepki alımları e, gelebilir. Bu durumda yukarıda bin sekiz yüz seviyesi e, direnç olarak e, takip edilebilir, izlenebilir. bin yedi yüz seksen E, altına sarkmalarda arkadaşlar e, bin yedi yüz altmış seviyesine doğru e, geri çekilmeler göreceğiz. E, önümüzdeki hafta yakından takip edilecek e, F E D toplantısı öncesinde e, sakin ve yatay bir piyasa gözleniyor şu an. E, A B D tüfe verisi sonrası e, yaşanan yükseliş e, yerine sakinliğe bırakmış görünüyor. Önümüzdeki hafta ons altı için gerçekten e, hareketli bir hafta e, olacağını belirtmekte fayda var. Grafik üzerinde incelemek gerekirse şu an bin yedi yüz seksen seviyesinden alımlar gelebilir. Daha önce de zaten buradan e, burada iğne bırakarak arkadaşlar iğne atmış durumda bu seviyelere, bin yedi yüz seksen bir seksen iki seviyelerine. E, buradan tekrar yukarıya doğru bin sekiz yüz seviyelerine doğru yol almış durumda. O yüzden e, burada alımların gelme potansiyeli bulunuyor. Riski seven yatırımcı aslında ons altında burada alım yapıp tekrar bin sekiz yüz seviyelerine yakın bir şekilde de e, kar realizasyonunu yapabilir arkadaşlar. Aşağısına sarkması durumunda da bin yedi yüz seksen seviyesinin aşağısında da bin yedi yüz altmış seviyelerine kadar, bu seviyeye kadar da e, aşağıya sürüklenebilir arkadaşlar ons altın. Biraz da gram altına bakalım. Şimdi e, gram altın açıkçası e, dört yüz seksen dört yüz doksan arasında e, yatay bir hareket e, işliyor arkadaşlar. Yatay bir fiyatlama gerçekleşiyor. Haziran ayından bu yana e, devam eden düşüş trendinde de e, dört yüz doksan dört yüz doksan iki bölgesinin üzerine geçilmesi halinde, yani bu seviyenin üzerine geçilmesi halinde e, değer kazancı hız kazanabilir. Fakat şu an e, global piyasada, küresel piyasalar arkadaşlar ons altın e, inanılmaz bir düşüşte şu an zaten e, bin sekiz yüz seviyesinin aşağısında. Özellikle e, dolar kurunun e, yatay gidişatı e, gram altın düşürüyor. Çünkü ons altın dünyada değer kaybetmeye devam ediyor. Şu an e, dört yüz seksen iki seviyemiz burada e, ara destek olarak güzel bir seviye olarak işleyebilir. E, dört yüz seksen seviyesi üzerindeki e, burada tutulması durumunda tekrar dört yüz seksen dokuz dört yüz doksan seviyesine e, iğne atacaktır arkadaşlar. Ee, özellikle Merkez Bankası toplantısı F E D öncesi arkadaşlar bu seviyelerde gezinmesi normal. dört yüz seksen iki, işte burada dört yüz seksen e, seviyesine kadar sarkma potansiyeli bulunuyor gram altının. E, alımlar için riski seven yatırımcı bir nebze de buradan tam desteği ara, ana ara desteğinden e, alım yapılıp dört yüz doksan seviyesinde bozabilir arkadaşlar. E, genel olarak zararda olan arkadaşlar ise beklemekte e, fayda var. Çünkü e, gram altın her ne kadar yatay gidişatına uzun bir süredir devam etse de e, yukarıya çıkma potansiyeli hala devam ediyor. E, F E D toplantısı, Merkez Bankası e, toplantısı sonrasında açıklamalar arkadaşlar e, piyasanın yönünü daha da e, belli edecektir. Biraz da gümüşe bakalım. E, gümüş tarafına geçtiğimiz zaman da e, düşüş trendini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten e, uzun zamandan beri bir e, düşüş trendi var gümüşün dolar T L tarafında da. E, dolar grafiği arkadaşlar yirmi üç e, burada sekiz yüz doksan bir seviyesinden e, yukarıya kıramadığını görüyoruz bu seviyeyi. Aşağısında kalıcı kapanışlar hala devam ediyor. Burada e, ara desteğimiz yirmi üç e, üç yüz seksen yedi tarafı şurada. Burada alımların hızlandığını görüyoruz. Fakat e, do, altının da değer kaybetmesiyle beraber burada da geri çekilme izliyoruz. Şu an alım için uygun pozisyonda değil arkadaşlar. Ne zaman yukarıya doğru e, aşağıya doğru düşüş e, trendini yukarıya doğru kırarsa alımlar daha da hızlanacaktır. E, B T C tarafına bakalım. E, B T C'de arkadaşlar E, adım adım aslında yükselmeye devam ediyor. E, bu sabah itibariyle e, yirmi dört saatte yüzde üç değer kazanarak e, burada kırk sekiz bin dolar seviyesine, hatta kırk sekiz bin dört yüz beş yüz e, seviyesine kadar yükseldiğini gördük arkadaşlar. E, bu yükselişte doların küresel olarak e, zayıflaması da etkili oldu e, bir yandan. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten e, kırk altı bin dolar seviyesinin üzerinde e, özellikle dün, yani şu seviyelerden arkadaşlar, ya burada alımların gelebileceğini zaten belirtmiştik. Nitekim de öyle oldu. kırk altı binden kırk sekiz bin. Yani burada e, aralık az olarak görülse arkadaşlar aşağı yukarı bir iki bin dolar kadar bir e, kar, kar e, potansiyeli oluyor yatırımcıların. E, onun dışında kırk sekiz bin beş yüz tarafından buradan da hafif bir e, kar satışları geldiğini görüyoruz piyasanın. E, bunun devam edebilmesi için elli bin dolar, yani kırk altı bin dolar seviyesini kırmasıyla e, gidişatın elli bin dolar kadar e, seviyesine kadar e, yükselmesini bekliyorum açıkçası. Herhangi bir sıkıntı olmazsa. E, burada tam şu an piyasa ortasında olduğu için alım için uygun potansiyel e, sahip değil şu an e, Bitcoin grafiği. O yüzden kırk altı bin dolar seviyelerine yakın bir seviyeden almak daha mantıklı olacaktır. Eğer ki bu seviyenin aşağısında da kesinlikle stop loss kullanılması gerekiyor. Biraz da e, gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da yatırımcısının psikolojisini son derece e, bozmuş durumda. Uzun zamanlar bir e, düşen trend var aslında arkadaşlar. Burada e, düşen trende rağmen e, kanal içerisinde alım satım yaparak kazanmak daha mantıklı olacaktır. Gerçekten e, gümüşe baktığımız zaman geçmişte e, inanılmaz bir e, yükseliş gerçekleşti. E, buradan arkadaşlar gümüşün e, en mantıklı şu an alım arkadaşlar kademeli alım olarak yapmak daha mantıklı olacaktır. Şu an alımlar için çok da uygun olduğu söylenemez açıkçası ama biraz daha riski seven yatırımcı altı yirmi yedi seviyesi, yani bu seviyede şu an tam desteğine yakın olduğu için bu seviyelerden alım yapılıp aşağıda mutlaka stop loss'ta e, stop loss olmakta fayda var. E, fakat biraz daha garanti e, işlem yapmak isteyenler e, buradaki düşüş trendini yukarıya kırmasıyla beraber alımların e, halihazırda bekletmesi daha mantıklı olacaktır. E, genel beklentim yükseliş eğiliminin devam edeceği, özellikle F E D toplantısından sonra bu e, eğilimin devam edeceği. Fakat e, dediğim gibi eğer bu seviye altı yirmi yedi seviyesinin aşağısına kırmasıyla beraber de e, kademe alışlarımızı beş seksen seviyesine hazırlamakta mantıklı. Çünkü e, gümüş gerçekten bu seviyeden güzel e, paralar kazandırabilir. Sadece e, düşüşün e, nerede sonlandıracağını, sonlanacağını bilmekte fayda var. E, bu düşüşün nasıl sonlandıracağını bir fayda. Arkadaşlar burada e, hacimlerin artması gerekiyor. Özellikle genel olarak e, temel olarak bilgilendirmek, yani gümüşün e, özellikle altının değerlendireceğini bilmek gerekiyor. E, dolar kuru zaten e, yukarıya çıkış eğimi ivmesi devam ettiği için e, buradaki yükseliş de devam edecektir bu şekilde. E, analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.